Avrupa'nın en yaşanabilir şehri. Evet, burası Zürih. Geçen yıl yapılan yaşam kalitesi sıralamasında birinci seçildi. Aynı zamanda İsviçre'nin en büyük şehri ve finansal merkezi. Zürih'te modern yaşam, tarih ve doğayla kusursuz bir uyum içinde. Dünya standartlarında müzelere, sanat sahnelerine ve Michelin yıldızlı şık restoranlara da ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda altyapı ve teknoloji konusunda da çok ileri. Peki Avrupa'daki en büyük saat kulesinin de Zürih'te olduğunu biliyor muydunuz? St. Peter. Öyle ki büyüklüğünden dolayı Zürihliler ona Şişman Peter diyor. Hatta Guinness Rekorlar kitabında bile yer alıyor kendisi. Gelelim Zürih'in kalbine. Bahnhofstrasse, Avrupa'nın en pahalı caddesi. Dünyanınsa üçüncü pahalı caddesi. En pahalı diğer iki caddeyi bilenler yorumlara yazabilir mi? Bu arada 2023 yılına damgasını vuran Oppenheimer filminin bir sahnesinde Zürih'in göründüğünü fark etmiş miydiniz? Dünyaca ünlü Zürih Üniversitesi ve Predigerkirche'nin bir kısmı filmin başlarında görünüyor. Zürih'i öğrenerek gezmek ister misiniz? Piri'yi indirin. Zürih rotasını takip edin. Gördüğünüz yerlerin hikayesini Piri'den dinleyin. Unutmayın, her şehir bir hikaye anlatır ve siz onu dinlediğinizde seyahatleriniz anlam kazanır.